Evet, yolumuza devam edelim. Ö S Y M tarzı sorular ve çözümleri bölümüne giriyorum. İlk sorumuz da böyle bir soruymuş. Tabii bu soruyu çözebilmek için bir birim çember çizsek mi? Çizilmiş aslında. Bunu uzun uzun burada anlatmanın da anlamı yok. Şu tanjant ekseni çizilmiş çünkü her şey burada tanjantla ilgili. Pi bölü yedi, üç pi bölü yediden daha küçüktür. Pi bölü yedi açı şurası. Yani şurası aslında ne demiş? Pi bölü yedi. Bura. Çok küçük yazınca da gözükmeyebilir. Sonra şurası neymiş? üç pi bölü yediymiş. Tamam. Peki beş pi bölü yedide ne oldu? Niye birdenbire aşağı indi diye düşünebilirsin. Şimdi şöyle oluyor. Tam pi bölü iki çizgisi doksan derecelik bir çizgi ya. Yani burası pi bölü iki çizgisi. Şimdi burası pi bölü ikiden daha büyük mü? Onu bir anlayalım. Onu nasıl anlıyorduk? Rasyonel sayılardan hatırla. Bunu bir sıralayacağım şimdi. Şimdi bununla bunu çarpsam, bununla bunu çarpsam kaç çıkar sol taraf? on. Sağ taraf yedi. Bak burada on pi var. Burada ne var? yedi pi var. O halde burası daha büyük. Yani beş pi bölü yedi ifadesi pi bölü ikiden daha büyük. Demek ki bu açı bu aslında bu açı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. beş pi bölü yedi açısı, onu farklı renkle göstereyim birbirine girmesin. Buradan geliyor. Şöyle devam ediyor. Buraya kadar oluyor. Bu açıyı istiyor ama bunun yerine bak şunu istiyor değil mi bizden? Bunun yerine bunun devamını indirmiş aşağı. Buraya kadar geliyor. Çünkü e, sebebini bir konuşalım. Niye bunu almadı da buraya indirdi? Çünkü tanjant eksenine iz düşüm, tanjant ekseni burası olduğu için buraya iz düşüm yapmak zorunda. Sorun da yok. Çünkü buradaki tanjantın işareti bir bakalım. Şurası artı, burası eksi olduğu için eksi. Buradaki tanjantın işareti eksi. Buraya baktığın zaman bu bölge artı, bu bölge eksi olduğu için yine eksi. Yani işaretinde de sıkıntı yok. Şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer tanjant doksandan büyükse bu eksene düşürecek şekilde çizgiyi uzatman lazım. Ve şunu biliyorsun, bunun değeri eksidir. Şuradakilerin değeri de nedir? Artıdır. Tamam. Yani buraya denk gelenler artı olacak, aşağı denk gelenler de ne olacak? Eksi olacak. Bu anlamda bize sıralama sorulduğu için en küçüğü negatif olandır. Kimdir o? Z'dir. Ondan sonra bakıyorum pi bölü yedinin tanjantı küçük. Yani o kim? X'miş ve en büyük de neymiş? Y'ymiş. Z, X, Y'yi bulmamız lazım. E şıkkındaymış. Peki. Şimdi buna bakalım. Pi ile üç pi bölü iki aralığından bahsetmiş bize. Şimdi orası neresi? Şöyle buraya sığdırmaya çalışacağım. Ee, şunu kullanayım yine. Eksenlerimiz bunlar.
Diyelim. Şurada neyimiz var bizim bu arada? Tanjant eksenimiz var. Onu buradan geçirmeyi başarmam lazım. Biraz daha soldan gitmemiz gerekiyor. Şöyle yapsak daha iyi gibi. Evet. Bu tanjant. Peki kotanjant da mı var? Evet, o da var. O yüzden bir de şuradan geçmem lazım. Bir saniye. Şöyle. Evet. Harika oldu. Umarım bunları uzatmamız gerekmez. Şöyle yapalım. Uzatacaksak da böyle uzatırız. Tamam. Sorunun oynayabileceğim alanını yarattım. <clears throat> Şimdi pi'den daha çok diyor. Şöyle bir açı yapalım. Pi'den daha çok bir A açımız var. Şöyle bir A açımız var. Ondan daha da çok neyimiz varmış? B açımız varmış. Evet, söylenenler bunlar. Söylüyorum. Şurası neyi gösteriyor? Şu açı A'yı gösteriyor. Sonra şu açıda neyi gösteriyor? B'yi gösteriyor. Peki. Şimdi ben bunları tanjant ve kotanjantlarla ilgileneceğim ya. Şunları uzatacağım. Şunu alıyorum. Gittim. Tam buraya geldim. Bak. Kimden geldim ben? A'dan geldim, tamam mı? A'dan geldim. O zaman şu bölge tanjant A'dır. Tanjant A. Hatta ben bunu daha da uzatayım. Çünkü kotanjant A da bana lazım olacak. Şöyle gidelim. Bayağı da uzadı ha. Şöyle yapalım. Madem öyle kotanjantı da uzatalım. Evet. Şimdi şuraya değdim ya. Ta buradan buraya kadar olan şu bölümde, ta şuradan buraya kadar olan bölüme de biz ne diyoruz? Kotanjant A diyoruz. Bir de B için çalışma yapalım şimdi beraber. B nereden geldi? Buradan geldi. O zaman B'yi bir uzatmamız gerekiyor. Bunu uzattık. Şöyle bir şey. Tamam. O zaman şurayı baz alacağız. Yani ta buradan buraya kadar olan bölüm, şöyle bir bakayım. Evet, tanjant B. Evet, onu tekrar yazıyorum. Tanjant B. Sonra şurasını görüyorsun. Buradan bak, buradan şuraya kadar olan bölüm görüyor musun? Şuraya kadar. Buna da biz kotanjant B diyoruz. Evet. Karışmış gibi görünüyor da şimdi şıkları incelerken rahat ederiz. Tanjant A tanjant B'den büyüktür diyor. Tanjant A tanjant B'den büyük falan değil. Bu yanlış. Kotanjant A kotanjant B'den küçüktür diyor. Şimdi kotanjant A bu kadar, kotanjant B bu kadar. Bu da yanlış. Sinüs A'dan bahsetmiş. Sinüs A. Bir kere e, A açısı şurada. A açısı burada olduğu için sinüsümüz bizim neydi? Sinüsümüz şuydu. Yani sinüs çizgisi bu, bu uzunluk. Aslında buradan geldiği zaman bu uzunluğa dönüşüyor.
Baktığım zaman sinüs A çizgisi şura, tanjant A çizgisi bura. Ee, evet, sinüs A daha kısa tanjant A'dan. O yüzden bu doğru. Kotanjant B ve kosinüsten bahsediyor. Bir dakika. O zaman bir de şeyi de çizeyim ben. Şurası nedir? Kosinüs B. Aslında buradan geldiğimiz zaman şurası kosinüs B yapıyor. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Burası da kosinüs B. Peki kosinüs kotanjant B, yani şurası, şu bölüm. Buradan uzun mu? Öyle diyor çünkü, evet uzun. O zaman bu da nedir? Doğrudur diyoruz. O anlamda bu sorunun iki maddesi doğru. Hangi maddeler doğru? üç ve dördüncü maddeler doğru. Herhalde oldu. Peki şimdi bu ne? Burada bize kotanjant alfa ve sinüs teta'nın toplamı sorulmuş. Bir kere e, bu çember üzerinde olduğu için bu noktaların e, karelerin toplamını bir yapması lazım. Bunun karesini alıyorum. üç bölü dört artı k kare bir. Buradan k'nın değerine bir bakıyorum. bir eksi üç bölü dört. E, bir eksi üç bölü dörtten bir bölü dört yaptı. Yani artı eksi bir bölü iki görünüyor k değeri. Ama şimdi buradaki bölgeden dolayı k'nın eksi bir bölü iki olması lazım. Çünkü burada hani y değeri değil mi bu? Y değeri de neresiydi? Şurasıydı. Burası eksiği görüyor. Şöyle yazayım istersen. Yazmama da gerek yok. K'nın, yani şu noktanın adını yazıyorum tekrar. Eksi kök üç bölü ikiye eksi bir bölü iki bulundu. Benzeri şekilde L için de çalışalım. L kare, L kare artı bunun karesine iki bölü dörtten bir bölü iki eşittir birdir. Buradan da L'nin değeri artı eksi kök iki bölü iki gelir. Fakat burada bulunduğu yer itibarıyla L'nin apsisinin pozitif olduğunu görüyor muyuz? Şuradan bakarsan burası pozitif. O yüzden L'nin değeri ne olmalıdır? Kök iki bölü iki olmalıdır. Şimdi L'yi de yazıyorum. L neymiş? Kök iki bölü ikiye eksi kök iki bölü ikiymiş. Şimdi kotanjant alfa diyor. Bu alfa ile ilgili bir e, nokta. Şu da bir dakika bakayım bir. Hayır, alfa ile ilgili bir nokta değil o. O B, e, teta ile ilgili bir noktaymış. Onu düzelteyim. Şurası tetaymış. Şurası alfaymış. Evet, durum bu. Pekala, şimdi bir bakalım neler yapacağız. Bu bulunan noktaların tanjant alfa dediğine göre şunun neyini alacağız? Tanjantını alacağız. Tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüstü. Hani bu ifadelerin ilk bileşeni neyi veriyordu bize? Kosinüsü, ikincisi sinüsü. Bu da öyleydi. O halde tanjant teta alfa dediği için şuradan gidiyorum. Ne çıkıyor?
Ee, sinüs eksi kök iki bölü iki bölü kosinüs nedir? Kök iki bölü ikiden burası geldi eksi bir. Evet. Durum bu. Peki K'dan giderek de neyi bulacağız? Kotanjant teta'yı bulacağız. O da hangisiydi? Kosinüs bölü sinüstü. Yani eksi kök üç bölü iki bölü ne dememiz gerekiyor? Eksi bir bölü iki dememiz gerekiyor. Buradan çıkan değerde bölü ikiler eksiler gitti. Kök üç. Peki neyini sordu bize bunların? Toplamını sordu. O halde sorumuzun cevabı eksi bir artı kök üç gelecektir. Nerede? Cevap Adana'da görünüyor. Çünkü ne yapmış? Bunu kök üç eksi bir diye ifade etmiş. Evet, durum bu. Karışık değil aslında. Sadece şu noktanın değerlerini buluyoruz. Sonra da sinüs bölü kosinüs veya kosinüs bölü sinüsten de yerine koyuyoruz. Başka bir numarası yok sorunun. Şimdi buraya gelince biz kosekant ve sekanta karşılaştık burada. Şimdi kosekant bir bölü sinüstü. Bu bir bölü sinüs x. Sekantta neydi? bir bölü kosinüstü. Onu da yazalım. Buraya yerleştirelim. Kosinüs x artı bir bölü sin x bölü sin x artı bir bölü kosinüs x. Peki bakalım nereye gidecek bu işin sonu. Şimdi çarpalım şuradan. Sin x çarpı cos x artı bir bölü sin x oldu. Bir anlamda ne yaptım? Payda eşitledim. Aşağı tarafta da yine aynı şey çıkıyor. Sin x çarpı cos x artı bir paydamız nedir? Kosinüs x'tir. Biz bunları takla attırdığımızda, yani ilkini ellemeyeceğiz tabii de ikinci alttaki bölümü takla attırarak çarpacağız. Şöyle yazdım. Bunu da nasıl yazacağım? Kosinüs x bölü sin x cos x artı bir dedikten sonra ne oluyor buradan? Şurayla şura birbirini götürüyor. Ne kaldı? Kosinüs bölü sinüs kaldı. Kosinüs x bölü sinüs x de neye eşitti? Kotanjant x'e eşitti. Yani bu ifadenin eşiti kotanjant x'miş. Yani cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet, bu bölümde bu şekilde ne yaptık? Bitirdik seninle. Görüşürüz.